Akşamlar. Evet, iyi akşamlar. Lige baktığımız zaman son dört maç vardı Beşiktaş maçından önce ve puan tablosu bize şu mesajı veriyordu: kazanmamız gerekiyor. Çünkü son iki hafta Başakşehir deplasmanı ve geçen hafta evimizde Ankaragücü'nden yediğimiz son saniye golü bizim artık ilk beşe tutunma kredimizi artık bitirmişti. Çok zorlamıştı. Onun için bugün Beşiktaş deplasmanından alınacak bir puan bile belki bizi çok mutlu etmeyecekti. Ne kadar zor bir deplasman olsa da. E, maça baktığınız zaman ilk kırk beş dakika e, biz e, sadece savunmaya çalıştık ve onu da yapamadık açıkçası. E, çok kötü bir performans. E, rakibe verilen pozisyonlar, iyi duran top savunamama, attığımız gola rağmen yere sağlam basıp özgüvenle oynayamama, elimize geçen topları kısa sürede kaybetme gibi etmenlerden dolayı ilk yarı açıkçası e, hiç iyi bir görüntüde değildik. bir bir ilk yarının bitmesi böyle bir performans sonrası en azından bizim için ikinci yarı bir toparlanma fırsatıydı. Ve bu da açıkçası oldu. İkinci yarı daha dengeli oyun, Beşiktaş'ı daha geri koşturduk. E, rakip üçüncü bölgede daha çok bulunduk. E, karşılıklı goller. E, maçın son dakikalarını şu hissiyatla kulübeden e, biz e, takip ettik. Evet, iki iki geldi maç, artık bitiyor ama normal şartlarda şunu diyebilirsiniz: tamam, bir deplasmandır, Beşiktaş deplasmanıdır. E, buradan bir puanımızı alalım düşüncesi varken bizim kazanmamız lazımdı ve acaba nasıl kazanırız hissiyatıyla izlemeye devam ederken yine geçen haftaya benzer yine bir duran top sonrası karambol, e, gol yedik. E, Beraberliği bile istemezken e, bir puandan da olduk. E, son üç haftada çok iyi götürdüğümüz ligi, gerçekten bu ligin potansiyelini en üst aşamada kullanan takımıdır Rizespor takımı. Bu tartışmasızdır, nettir. Rizespor takımı üç hafta öncesine kadar limitlerini zorlamıştır. Böyle bir yarışın, böyle bir sezonun e, buradaki kritik kırılma anlarıyla istediğimiz noktada bitiremeyeceğimiz noktaya yaklaşması e, tabii ki bizi üzüyor. Ama çok genç bir takımız. Evet, bunlar çok acı tecrübeler. Ama bunlar belki bu takımın önümüzdeki sezonlarda yere daha sağlam basacak, daha başarılı olmasını sağlayacak edinimler. Onun için üzgünüz gerçekten.
Gençler de üzgün, oyuncularım da üzgün, bizler de çok üzgünüz. Böyle bir sezonu daha iyi yerde bitirmek isterdik. Ee, Beşiktaş'ı tebrik ediyorum. üç maçımız daha var. Ortada dokuz puan var ve biz aynı ciddiyetle, iş ahlakı ile çalışmaya ve sezonu iyi performanslarla, güzel sonuçlarla bitirmeye çalışacağız. Yani top direkt arkaya gidip oradan indirilseydi bizim için bunu anlatması daha kolaydı. Ama iki golde de e, topun çıkacağına dair e, oyuncularda e, yani bir kal geldi derler ya, e, öyle bir durum oluştu. Bir anda dondular ve gol yedik. Tabii o bölgeden sorumlu oyuncumuz var, oyuncularımız var. Hadi bir kişiye e, yıkmış olmayayım çünkü e, takım oyunu e, çok daha dikkatli olmamız gerekirken iki golün bize ders ver ders almamız gerekirken son dakikadaki golde de yine Chamberlain'in arka direğe attığı top, yine bir arka direği savunamama ve oradan karambol sonrası gol yememiz. Tabii ki bunlar e, bazen insan seyretmek istemiyor maç sonrası. E, ya o anı bir daha açıkçası yaşamak istemiyorsunuz ama oturacağız, seyredeceğiz. Nerede yanlış yaptığımızı e, tekrar oyuncularımıza göstereceğiz ve bunu düzeltecek antrenmanlar yapacağız. E, bu da bizim mesleğimizin zor taraflarından bir tanesi. Tamam. İyi akşamlar.